Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Yine bunun sesini kısma. Heh, böyle iyi. Şimdi artık arkadaşlar bir günde, bir haftada 2 ya da 3 video paylaşacağım. Edgar, güzel tıraş olmuşsun ha. Biliyorsunuz 10.000 kupada yeni karakter Stu gelecek. Güncelleme gelecek. Şu 10.000 kupada. Mega kutu var, güncelleme gelince. Kupa ligi bitince girmesi lazımdı. Ama gelmemiş. Bilmiyorum işte. Bugün yeni haritalar gelmiş. Arkadaşlar, harita oluşturucuda ilk tek hesaplaşmada Wheel'ı değil de savaş topunda günün adaylarına bakacağız. Nasıl haritalar yapmışlar diye. Edgar, seninle deneyelim istersen. Başlayalım isterseniz ve yorum vereceğiz arkadaşlar. Böyle mesela bu güzel mi, bu iyi mi, bu kötü mü diye. Öyle oynayacağız işte. Etkinlik bitmesine de 4 saat var da. Neyse, geçelim. Ve geldik. Düşük kupa gelmiş. Topu kim alacak? Bana ver bana gacı ya. Golü yedik hemen. Herkes böyle şeyler yapıyor haritalar. Neyse, bir şey olmaz ya. Gacı bacı gol yedik. Belki diğer tarafta gol atarız. Ya yine gol yedik. Bizim amacımız kazanmak değil. Bizim amacımız haritalara bakmak. Gacı güzel olmuş. Gacı bacı güzel olmuş bu haritaya. Ben beğendim. Edgar, senle girmesek mi ya? Neyse, boş ver. Biz bu maça da girelim de. VS VS. Şuraları kır ya. Dar bir şeymiş. Aman aman gelmesinler de ya. Bizimkiler. Onlar götürdüler herhalde. Ben burada bekleyeyim. Ben keyfime bakıyorum. Acaba gol oldu mu? Olmadı mı? Belli değil ki. Merhaba arkadaş. Ben maş. Oyalanak mı ya?
Olmadı ya. Böyle dönüyorduk da onu yapabilir miyim acaba dedim. Poco geliyor ya. Pococuk. Gel seni yiyeyim he. Yiyeyim mi lan seni? Yiyeyim mi? Yiyeyim mi? Bir de can basıyor ya. Top alacağım ben sen ne giysen ne geliysen ha. Ne geliysen bak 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 beni vuracakmış hele. Hele şu hareketlere bak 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 bak. Bak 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 bak. O neydi ya? Nasıl uçtu siz oradan? Arkadaşlar anlamıyorum. Crow nasıl uçtu öyle? Bir uçtu. Uy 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 uy. Abicim bence bu harita güzel değil. Dümdüz bir duvar yapmışsın. Yine de emek var ama adam çizgide şey yapmış ya. Şu an delirmiştir. Neyse. Normal demeyek de. Allah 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 Allah. Zıpla vır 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 sen ya. Neyse abicim dümdüz nedir ya? Ben beğenmedim bunu. Siz de ikinci harita nasıl ikinci harita? Edgar ya ben seni değiştireceğim. Sürücü alalım. Sürücü. Sürüge. Sürüge. Let's play diyor bir de. Utanmadan Albayraf nasıl çık? Arkadaşlar yakında Brawl Pass alacağım. Ama da aboneliğimiz fazla değil. Biraz aboneliğimiz fazlalaşsın. Alkış, alkış, gol attık, gol, gol. Alkış, MB gol attı. Çok büyük bir başarı. Ne büyük bir başarıymış ya. Gol atmış ya. Başarı. Afiyet olsun, afiyet olsun. Allah Allah. Azap görevimiz var mıydı ya? Bir yandan da görev yapardık. Senin ben beğenmedim. Yani sizin yorumunuza bakarsak bilmem. Neyse diğer haritaya geçelim. Bu harita da aynı. Ya ne anladım ya. Böyle aynı haritaları vermeyin. Üf, Aynı harita ya. Arkadaşlar bunu oynamayalım. Ben bunu geçeyim ya. Ya da yok. Bu maç erken bitecek diye biliyorum. Neyse ya. Bu maç geçelim arkadaşlar. Zaten aynı harita. Bunu da beğenmeyeceğim ben. 1-1 şu an. Neyse. Geçmemize gerek yok. Resmen burayı. Hop. Ben olmasam atamıyordum Poco. Neyse yendik arkadaşlar. Şu Edgar'ın atkısı nasıl kafasına vuruyor ya? Anlamadım. Neyse. Ben bunu yine beğenmedim ya. Abicim hep aynı haritaları veriyorsunuz. Ne anladık? Yine aynı haritayı verirse yeter artık. Şu hesaplaşma görevini ya. Görev diyorum ya. Şunu yapacağız. Wheel diye bir harita var. Onu yapacağız. Neyse diğer şeye geçelim. Bunu da aynı verme ha. Ya adamlar düpdüz bir harita yapıyorlar. Sonra da diyorlar ki ben birincilik olayım, ben birinciliğe çıkayım diyor. Beni herkes beğensin diyor. At şu topu ya. Oyalanma. Kendin mi atacaksın? Ya oyalanma sana, at şunu. Alo. Kendisi attı. Tamam sorun yok, sorun yok. Sorun yok abicim, sorun yok. Sorun yok, at. Lan! Bug oldu. Bug oldu ya. Bug oldu bug. Bug oldu bug. Yine çıkarsa yani. Yuh. Ben tutacağım o topu. Çıkarsa tabii. Ya abicim ya nasıl bir harita yapmışsın, bitmek bilmiyor. Çıkıyor buradan. Bu nasıl bir şey? Bir de ben vurayım. Ben vurun var mı? Gidiyor. Gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor, bak bak bak. Bak bak izleyek. Gol! Sonunda atamayanı atarlar ya. Atabildiğim attım attım mı? Bak bunlar da uğraşacak şu an 2 saat. Uğraşabilir mi bilmiyorum ki. Uğraşacaklar 2 saat. Atsın var mı? Atmıyor ki adam. Adam akıllı be. Adam akıllı. Bizden akıllı ya. Geliyor da oradan atıyor. Gördünüz.
Adam akıllı be. Adam akıllı. Bir de sekip çıkılmış yok ya. Adam akıllı. Neyse buna son verelim. Bu haritayı da beğenmedim. Düpdüz harita yapıyorsunuz ya. Böyle harita mı olur ha? Allah Allah. Beğenmedim. Yok geç. Search'cüm. Sen gidelim. Dynamike seçelim mi? Bu harita nasıl bir şeymiş? Bakalım. Zıplaya zıplaya bir şey geliyor. Burada Dynamike işe yarar ha. Ben giriyorum Dynamike'la. Arkadaşlar şöyle bir harita. Şurada Sprout tehlikeli. Sprout gelirse bizi yedi. Yedi yedi. Bunu iki defa oynayacağım ya. Oynayamadım. Ula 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 ula. Beni yine yiyecek. Sprout sandım ya onu. Şunu yiyeceğim. La ula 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 gol gel. Of. Neyse ya. Yavaş yavaş videonun sonuna ya. Of dede of. Canım sıkılıyor ya. Of dede. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Dede hoşça kal dede. Bay bay dede. Haydi bay bay. Görüşürüz. Sevgiyle hoşça kalın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda haritaları denedim.
Dede
Okul notu verdim. Yani bunlara. Neyse videomuzun sonuna geldik. Bu arada bir ses duyuyorsanız yanıma kardeş. Haydi görüşürüz ve bay bay.